Bursa Büyükşehir Belediyesi girişimcilerin bilgi teknolojileri alanındaki kapasitelerini geliştirerek hem Bursa hem de Türkiye ekonomisine katkı sağlaması amacıyla Kod 16 Yazılımcı Geliştirme Programı eğitimlerine start verdi. Kod 16 programları kapsamında 2000'i aşkın başvurudan seçilen 700 kişi Oyun Akademisi ile oyun geliştirme yeteneklerini destekleme fırsatı yakalarken temel seviye ve ileri seviye yazılım akademisi seçenekleriyle de sıfırdan yazılım ve kodlama alanında kendilerini geliştirebilecekler. 1891 yılında Hüdavendigar Numune Çiftliği Ziraat Mektebi adıyla eğitim öğretime başlayan ve halen Bursa Ziraat Mektebi olarak öğrenci yetiştiren tarihi okul, Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde valiliğin de katkılarıyla yapılan restorasyonun ardından ilk günkü ihtişamına kavuştu. Yaklaşık 600 öğrenci ile 60 civarında öğretmeni bulunan ve 3 adet tarihi yapıdan oluşan okulda 2019'un Eylül ayında başlayan çalışmalar tamamlandı. Çatılardan zemin kaplamalarına sil baştan yapılan çalışmayla 132 yıllık tarihi okulun muhteşem mimarisi gözler önüne serildi. Yaya butonlarının yerine kullanılacak farklı bir uygulama için çalışma yapan Bursa Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı teknik ekipleri engelli engelsiz tüm yayalar için büyük kolaylık sağlayan Zemin Yaya adlı bir uygulama geliştirdi. Üzerinde durulunca aktifleşen sistem 2 saniye içinde yayayı algılıyor ve sesli uyarıların ardından yayalar için yeşil ışık yanıyor. Yaya trafiğinde konfor ve güvenliği arttıracak Zemin Yaya uygulaması kentin farklı noktalarında yaygınlaştırılmaya başlandı. Kahve tutkunlarının yeni buluşma noktasında şimdi sıra. Kaliteli hizmet ve uygun fiyat politikasından taviz vermeyen Burfaş, vatandaşlardan gelen yoğun talep üzerine hızlı kahve konseptini hizmet ağına dahil etti ve tarihi Çarşıbaşı Meydanı'nda misafirlerini ağırlamaya başladı. Sayılarının önümüzdeki günlerde farklı noktalarda artması planlanan Burfaş'ın ilk hızlı kahve konsepti mekanı kahve tutkunlarından tam not aldı.